A ve B birer rakam olmak üzere bana bir ifade verilmiş ve A artı B'nin toplamı soruluyor. Bunun öncesinde devirli ondalıklı sayıların kuralını anlatayım. Şimdi x virgül y z varsa ve sadece z devrediyorsa bunun kuralı şudur. Sayının tamamı ne? X, Y, Z. Devretmeyen kısımda ne var? X ve Y var. Bunu çıkartıyorum. Bölü. Paydayı belirlerken virgülden sonraki kısma bakıyorsun. Kaç tane sayının üzerinde çizgi var? Bir tane. O zaman bir tane 9. Kaç tane sayının üzerinde çizgi yok? Sadece y'nin yok. Bir tane, bir tane de 0. Yani devreden kısım kadar 9, devretmeyen kısım kadar 0 koyuyoruz. Bunu yaparken virgülden sonraki kısma bakıyoruz, unutmayın. X'in üzerinde devir yok diye ben tutup bir tane daha 0 eklemeyeceğim. Kuralım bu. Bu kuralı soruda uygulayalım. A, B zaten sayım. İki tane çizgi var. Buradan 99 gelir. A, B zaten sayım. A devretmemiş. Sadece B'nin üzerinde çizgi var. B, A sayım. B devretmemiş. Sadece A'nın üzerinde çizgi var. 9 bölü 110. Bu AB ve BA'lar iki basamaklı sayılar sonuçta. Dolayısıyla ben bunları basamaklarına ayırarak yazıyorum. Önce alt kısım için yazıyorum. 10A artı B'den A çıkıyor. 10B artı A'dan B çıkıyor. Sonra bunlar toplanıp 9'a bölünüyor. Tamamdır. Burayı düzenleyecek olursam 10A, A çıktı. Şu A'lar birbirine götürür. Sadece 10A kalır. Buradaki B'ler birbirine götürür. Sadece 10B kalır. Bölü 9. Yani benim ifadem neye dönüştü şuradaki ifadem? Yukarıda AB bölü 99 var. Hatta bunu da şöyle yazalım. 10A artı B bölü 99 basamaklarını ayırdım. Aşağıda da 10 parantezinde A artı B var bölü 9 eşittir 9 bölü 110. Kesirlerde bölme işlemini yapıyorum. Aşağıdakini ters çevirip çarpım durumuna getireceğim. 10A artı B bölü 99 çarpı 9 bölü 10 parantezinde A artı B eşittir 9 bölü 110. Tamamdır. Şimdi sadeleştirme işlemini yapalım. Burada 9 var, burada 9 var.
Bunu 11'e böldüm 9. Bunu 11'e böldüm 10. Burada 10 var. Burada 10 var. Yani komple sadeleşmiş oldu. Dolayısıyla bu kısım 1. Elimde ne var? 10A artı B var. Aşağıda da 9A artı 9B var. Sonucum 1'miş. Demek ki bu ifadeler birbirine eşit. 10A artı B eşittir 9A artı 9B. A eşittir 8B olacaktır. 9A'yı buraya attım. B'yi buraya attım. Yani buradan B 1, A 8 gelecektir. Bunları toplarsam da cevap 9